Sevgi izi hız kesmeden uygulanmaya devam ediyor. En büyük destekçilerimizden olan Bursa'da projemizin bu seferki adresi Yenişehir oldu. Yenişehir İlçe Kadın Kolları'nın düzenlediği ve Belediye Başkanı Süleyman Çelik'in de katıldığı organizasyonda sevgi izi yapıldı. Ankara Polatlı Belediye Meclis Üyesi MHP'li Mustafa Uysal, Polatlı'da sevgi izinin hayata geçmesi için önerge vermişti. Meclisin önergeyi kabul etmesiyle Polatlı'daki engelli vatandaşlarımıza sevgi izi yapıldı.
Müge Anlı hanımefendinin başlatmış olduğu Sevgi İzi kampanyası için birlikteyiz. Biz de Polatlı Belediyesi olarak bu zincirin bir halkası olmak adına Polatlı'daki engelli kardeşlerimizle böyle bir çalışma başlattık. İnşallah bundan sonra engelli kardeşlerimizin aileleri daha huzurlu ve daha rahat hissedecekler kendilerini. Farkındalık yaratan bu proje için Müge Anlı hanımefendiye teşekkür ediyorum.
Öncelikle oğlum adına ve diğer çocukların adına çok sevindim bu sevgi izinin projesinin yapımında. Müge Hanım'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız bundan sonra daha güvende gezecekler.
Benim kızım zihinsel engelli, MR hastası. Bu sevgi izi çok iyi oldu. Hani ben ondan önce 7 kez kaybettim. Ölümden de beter bir acı. Allah Müge Anlı'dan razı olsun böyle bir proje çıkardığı için. İnşallah hiçbir daha kaybetmem ama kaybettiğim zaman da benibuldular.com'dan daha kolay bulacağım.
Sevgi izi annem babam beni bulabilmesi için yaptırdım. Müge ablaya çok teşekkür ederim.
Müge Anlı'nın başlatmış olduğu bu projeye tüm Türkiye'nin destek vermesini istiyorum. Hepimiz bir engelli adayıyız. Onların yanında olalım, onlara yardımcı olalım.
Karaman'da Sevgi Yumağı Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencilerine sevgi izi uygulandı. Kamu Hastaneleri Birliği Karaman Genel Sekreteri Doktor Ayhan Eroğlu da uygulamaya katılarak projemize destek verdi. Sevgi izinin bir diğer durağı da Nevşehir oldu. Kapadokya Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencilerine sevgi izi yaptırarak Nevşehir'de projemizin öncüsü oldu. Gölcük Engelliler Derneği Başkanı Hasan Bat, projemizin gönüllüsü olarak Gölcük'te sevgi izine start verdi. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde yapılan uygulamayla engelli vatandaşlarımız sevgi izi ailesine katıldı. Serhan Kebeli, Sinop'ta sevgi izine uygulamacımız olarak destek veriyordu. Down sendromu gününde Serhan Kebeli bir sevgi izi etkinliği düzenledi. Kardelen Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi ile Boyabat Özel Eğitim İş Uygulama Merkezi öğrencilerine kendi elleriyle sevgi izi yaptı.
Gazeteci Sevcan Tamer yürüttüğü çalışmalarla Kocaeli'nde projemizi hayata geçiren ilk isim olmuştu. Bu kez de Kocaeli Otistik Çocuklar Derneği'nde engelli çocuklarımıza sevgi izi uygulaması yaptı. Amasya'da Sevgi İzi projesi için düğmeye basan isim AK Parti İl Kadın Kolları'ydı. İstanbul'da Binbir Hayat Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin müdürü Sadık Ataman sevgi izi için harekete geçti. Öğrencilerine sevgi izi yaptırdı.
Üsküdar İstanbul'da bulunan Binbir Hayat Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde biz de Sevgi İzi Projesi'ne destek veriyoruz. Sevgi İzi Projesi'ni düşünen, organize eden, katkıda bulunan başta Sayın Müge Anlı Hanım olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Balıkesir'de özel bir hastane Sevgi İzi projemizin gönüllüsü oldu. Balıkesir'deki vatandaşlarımız sevgi izi yaptırmaya başladı.
Tabii ki de çok mutluyuz böyle bir imkan tanındığı için Müge Anlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Kendisine hem hayranız hem çok mutlu etti bizi böyle bir şey için.
Böyle bir şey duyduk, geldik. Çok da hoşumuza gitti. Bizim için de iyi olacak. Bu projeden dolayı Müge Hanım'a da çok teşekkür ederim.
Bu projenizden dolayı bize yardımcı olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Sizi seviyoruz.
Müge Anlı bize bu imkanı sağladı. Çok teşekkür ediyorum.
Müge ablamıza selamlar diliyoruz. Bizi bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum.